Selamlar, bu videomuzda 1080p çözünürlükte video kaydı yapan Mi 360 kameranın bir incelemesini yapıyoruz. Bu kamerayı güvenlik kamerası veya bebek kamerası olarak kullanabilirsiniz. Bebeğinizi takip etmek için de ideal bir kamera arkadaşlar. Kızılötesi gece görüşü var. İki yönlü konuşma var. Hem kameranın sesini algılıyorsunuz hem de siz kameraya ses gönderebiliyorsunuz. Konuşabiliyorsunuz yani. 228 grammış ve 110 derecelik açıyla kayıt yapıyormuş arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım buraları. Kutuyu açıp kurulumumuzu yapalım. Daha sonra testlerini yapalım. Şurada aksesuar kutusu var. İçerisindekilere hemen bir bakalım. Burada duvara montaj etmek için aparatlar var ve vidalar var. Güç kablosunun kamera tarafı micro USB arkadaşlar. Bu tarafta USB. Adaptör var mı? Adaptör yok. Gayet açıklayıcı bir Türkçesi var. Şuradan vidalıyoruz. Daha sonra da şu aparatı da buraya takıyoruz. Eğer duvarda kullanmak istiyorsanız. Ayrıca şöyle bir özelliği var. Diğer IP kameralarda da var bu özellik. Ters olarak da koyabilirsiniz. Mesela tavana asıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Uygulamada bir ayar var. Video kaydını ters çevirdiğiniz zaman tamamen düz bir şekilde kayıt yaptırabiliyorsunuz. Herhangi bir adaptöre, USB'li prize veya bir powerbank'e taşıyabilirsiniz. Şimdi bunların içerisinde herhangi bir batarya yok arkadaşlar. Yani enerji olmadan kullanamazsınız. Ama powerbank ile taşınabilir hale getirebilirsiniz. Kablo boyu tam 2 metre arkadaşlar, ölçtüm.
Use the mobile phone, scan the QR code on the board labeled and the configuration interface. Waiting for connection.
Şurada bir QR kod var, onu okutacağım.
Waiting for connection. Waiting for connection.
Google Play'de Mi Home uygulamasını indireceğiz. Açalım. Bu Mi Home uygulamasında bir Mi hesabınızın olması lazım. Eğer Xiaomi bir telefon kullanmıyorsanız mutlaka bir Mi hesabı açmanız gerekiyor. Kabul ediyorum. Bunu reddediyorum. Oturum aç diyeceğim.
Waiting for connection.
Şimdi burada uygulamaya cihaz ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce bir tane range extender eklemiştim incelemesini yaparken. Şuradan artı butonuna basıp bakın cihaz ekleme kısmı var. Buraya bastığım zaman burada izinlerden bahsetmiş. Devam edelim. Bunlara izin vereceğim. Bakın zaten uygulama direkt kamerayı buldu. Buraya basıyorum. Burada da telefonun bağlı olduğu Wi-Fi adresi görünüyor. Ona direkt bağlanabilirsiniz. Yani şifresinize girmenize gerek yok. Farklı bir ağa bağlanmak isterseniz Wi-Fi ağlarını seçin kısmına basabilirsiniz. Biz devam ediyoruz buradan. Şu anda cihaza bağlanıyoruz arkadaşlar.
Waiting for connection.
Burada sonraki diyorum. Kamera uygulamasını açmak için uygulamayı kullanırken diyorum. Şimdi cihazdaki QR kodunu okutun diyor. Şu QR kodunu buraya okutacağız.
Connecting. Please wait. Connection to Wi-Fi completed.
Bağlandı. Lütfen bekleyin.
Pairing to account completed. Device online.
Şu anda cihaz online dedi. Odayı belirle diyor. Oturma odası diyelim. Devam edelim. Şu anda kamera bağlı arkadaşlar. Adı belirle. Burada farklı bir ad da yapabilirsiniz. Mi 360 kamera olarak kalabilir. Sonraki diyorum. Diğer ayarlar büyük kartları ana sayfada görüntülü. Hadi öyle olsun. Burada aile üyelerini davet edebilirsiniz diyor. Yani farklı bir telefonda aynı kamerayı kontrol edebilir ve kayıtlara ulaşabilirsiniz. Biz henüz paylaşma diyelim. Bunu farklı bir videoda da gösterebilirim. Evet, cihaz başlatılıyor. Şu an görüntüye ulaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameranın çektiği görüntüyü buradan görebiliyoruz. Şöyle yapayım. Bakın burada bir kontrol paneli var. Daha fazla dönmüyor. Diğer tarafa çevireyim. Şimdi uygulama üzerinden bir gidelim bakalım neler var. Bir tane kapatma butonu, bir de ses kapalı butonu var. Bunu açarsak kameradan algıladığı sesi şu anda duyabiliyoruz. Yani kameranın olduğu ortamdaki sesi bunu açtığımız zaman duyabiliyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım kamerayı. Şu an telefondan gelen ses kameranın mikrofonundan geliyor.
Şu an telefondan gelen ses kameranın mikrofonundan geliyor.
Ses gayet net ya. Burada da telefon kontrolleri var. Buraya bastığımızda kameraya ses gönderebiliyoruz. Deneyelim. Şu sesi de kapatalım bir. Şimdi buraya bastığım zaman artık telefonun mikrofonu, biraz uzağa gitmem lazım arkadaşlar.
Evet, şu an sesimi kamera üzerinden duyuyorsunuz. Telefondan mikrofonu açtım ve kameranın olduğu yere sesimi gönderebiliyorum.
Bu da bu şekilde. Şurada bir tane fotoğraf çekme konusu var. Bu da izin ver dediğimizde bir tane fotoğraf çekiyor arkadaşlar. O anda ne görüyorsa onu çekiyor. Şu video kaydı direkt telefonunuzun hafızasına şu anda video kaydı yapıyor. Yani bu kayıt işlemi aslında kayda başlatmak değil, telefonun hafızasına direkt olarak uygulama üzerinden kaydetmek için. Burada da kameranın sağ sol yukarı aşağı kontrolleri var arkadaşlar. Bakın şu bölümde cihaz güncelleştirme kısmı var. Bunu da mutlaka kontrol edin. Burada güncelleştirme uygulama değil, cihazın yazılımında bir güncelleştirme varmış. Hemen yükselt diyorum burada.
Please keep network connection and device in charge during software update.
Güncelleme esnasında lütfen fişi çıkartmayın diyor. Şurada gözetime bakalım ve hareket algılandığında bunu acil durum videosu olarak kaydediyormuş. Ev gözetim asistanı yapılandır diyelim. Şunu da açalım şuradan. Burada ev gözetim zaman aralığı. Mesela gece zaman aralığını seçebilirsiniz. Biz tüm gün yapalım. Bölüm hassasiyet ayarı yüksek. Anında iletilen algılama bildirimleri. Bildirim türüne de bakalım. Tamam, bunların hepsi açık olsun. Şöyle bir kapatayım bunu. Hareket ettirdim. Bakalım bildirim gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi hareket algılandı bildirimi var. Telefonda bir ses yapması lazım bunun. Şöyle bildirim ayarlarına bakalım. 16.19'da bir bildirim daha geldi. Yani şimdi Bu da güzel bir özellik. Şimdi tekrar oynat kısmı var. Burada daha henüz hafıza kartı takmadığımız için bakalım ne göreceğiz. Bulut depolama kısmında ekstra uzun video kayıtlarını görüntülemek için Xiaomi Mi Security'ye abone olun. Şimdi hemen abone olun dersek muhtemelen bu bizden para isteyecek. 7 günlük olay videosu geçmişini 53 liraya yapıyormuşuz arkadaşlar. Sadece bize hareket algılandığı gibi bir uyarı veriyor ama kayıtları direkt bulut üzerinden göremiyoruz. Hafıza kartı takılı olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Depolama yöntemi hemen bakıyorum. Bulut depolama, yani bulut üzerine kaydetmesi için Xiaomi Home Security planına abone olmamız gerekiyor. Bunu geçiyorum. Yerel kısmında bu bizim telefonumuza kaydettiğimiz görüntüler. Şu bulutta aslında hafıza kartı. Burada 16 GB ile 32 GB boyutundaki bellek kartları desteklenir diyor. Ben de şimdi 64 GB var. Bunu bir deneyeceğiz. Şu 64 GB'lık hafıza kartını takalım bakalım. Kameranın hafıza kartı bölümüne ulaşmak için kamerayı yukarı doğru kaldırıyorsunuz ve burada hafıza kartı bölümü var. Hemen alt bölümde de bir reset butonu var arkadaşlar. Kamerayla ilgili bir sorunuz varsa resetleyebilirsiniz. Arka kısmında şurada hoparlörü var. Yani sizin telefondan gönderdiğiniz sesler buradaki hoparlörden çıkıyor. Depolamaya tekrar giriyorum. Burada bulutu seçiyorum. Çimlendirelim bakalım. Bellek kartı hata veriyor ama oldu herhalde. Evet, bellek kartı normal bir şekilde çalışıyor diyor bakın. 32 GB'a kadar diyor ama 64 GB'da destekliyor. Şurada tekrar oynatmaya giriyorum. Bakın burada bulut yani hafıza kartı kısmına geldim. Kayıtları görebiliyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, buradan kayıtları izleyebiliyoruz. Şu bölümde de ayarlar var arkadaşlar. Burada kamera ayarları falan var. Şöyle kamerayı çevireyim. Bakın kamera ayarları kısmına girdiğimde burada bir durum ışığı var. Bunu açarsam evet, durum ışığında yanık duruyor. Görüntü ayarına bakalım. Filigran damgası, lens bozukluğu düzeltimi. Görüntüyü döndür dediğimizde tavana ters astığımızda, döndür yaptığımızda bu şekilde oluyor ve kamerayı ters tuttuğumuzda düz bir görüntü elde ediyoruz. Açılır pencere, bebeği olanlar bu şekilde takip edebilir arkadaşlar. Telefonunuza uğraşırken telefonun bir köşesinde de bu özelliği kullanabilirsiniz. Hatta şuradan sesi açtığım zaman ben telefonda herhangi bir işlem yapsam bile kameradaki ses bakın bana geliyor gördüğünüz gibi. Gece görüş ayarları. Çevireyim şuraya, bir gece görüşünü görelim bakalım. Işıkları kapatıyorum. Evet, gece görüşü açıldı. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gece gündüz dışarıya veya içeriye güvenlik kamerası olarak kullanalım. Görelim bakalım nasıl bir performansı var ev içerisinde veya dış ortamda. Bunların videolarını bir izleyelim şimdi. Evet, şu an kamera masanın üstünde ve bu şekilde bir görüntü var. Bir de aynı açıdan gece görüşünü de göreceğiz. Bakalım gece görüşünde nasıl bir performans gösterecek. Şu an kamera burada dış ortamda kayıtta. Bir de aynı noktadan gece görüşünü görelim.
Kamera ile ilgili herhangi bir soru veya sorununuz varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video sizlere yardımcı olursa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.